Denizli, Pamukkale, İncirlipınar. Rakım dört yüz dokuz. İnciri aşılamıştık. Ne zaman? yirmi altı Ağustos iki bin yirmi bir. Evet, bugün on altı e, Eylül iki bin yirmi bir. Aşı nasıl kontrol edilir, nasıl çözülür? yirmi bir gün oldu ve aşıyı kontrol ediyoruz. İncir aşısı tutmuş mu, tutmamış mı? Yavaşça çözüyoruz. Çözerken oldukça ağır hareket ediyoruz. Evet, buraya kadar geldik. Bak Mehmet dayı, şuraya bastırdığında gittiyse aşı tutmuş demektir. Evet, tekrar gevşettik ve tekrar sa- sarıyoruz. Evet, şu şekilde sarıyoruz. Bunlar asıl gelecek sene iki bin yirmi ikinin Nisan'ında sürecek. Gelecek sene hatta meyvesini dahi yiyebiliriz. Evet, aşılar oldukça güzel. Şunu da, şunu da çözeceğiz. Evet, şu şiirle bitiriyorum. Yesevi'den ödünç aldım hırkayı. Hacı Bektaş nefesimde kıl payı, kıl payı. Yunus oldum tamamladım halkayı. Yüzyıllardan bana geçen aşk budur. Fermanları hiçe sayan aşk budur. Herkese Denizli'den sevgiler, saygılar, selamlar.